Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyun olan Squad Busters'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Oyun bugün globale çıktı ve biz de bugün sizlerle beraber oyun videosu çekeceğiz. Oyunda şu an ben 3-4 maç attım arkadaşlar ve 5. seviyeye takım yolculuğunu ulaştırdım ve Gaming Pass gibi, yani Super Pass etkinliğinden ücretli olarak alabiliyorsunuz. Ben buradan evrimleşecek karakterimi seçeceğim özel olarak. Sizce hangisini evrimleştirmek istersiniz? Acaba hangisini yapalım? El Primo'yu yapalım. Yok, Colt yapmak istiyorum. Uzaktan vuruyor çünkü. Düşmanlar uzaktan belki daha fazla hasar verebiliriz. Buradan dükkana tıkladığımızda başlangıç paketinde yine veriyor ama onu şu anlık almak istemiyorum. Hemen yeni bir oyun atalım. Ondan önce tekrar takımımı kontrol etmek istiyorum. Buradan işte 10 tane Dynamic vesaire ya da diğer karakterleri topladım. Onları geliştirebiliyorum arkadaşlar. Hemen güzel bir oyun atalım. Çok fazla oynayan var oyunu şu anda. Benim elimde ısındı sayılır ama tabii ki burada önemli olan daha fazla karaktere sahip olmak. Yani güçlü bir birlikle insanları yok etmeye çalışmak. El Primo ile başladık. Hadi bakalım. 4 dakika süremiz oluyor oyun boyunca. Goblin'i yakalayabilecek miyiz? Evet, 3'e geldik hemen. Ne alacağız? Direkt karakterini aldık. Buradan diğer insanları da yok edelim. Evet. Şu an 8 altınımız oldu. Hemen El Primo'yu güçlendirelim biraz daha. 3 tane aldığımızda arkadaşlar El Primo karakteri
9 players remaining.
güçlenecek. Bizim burada diğer insanlara yakalanmadan, diğer oyunculara yakalanmadan ilerleme kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için de biraz kaçak dövüş uygulamak istiyorum ben. Oyunda ücretsiz çok fazla hediye dağıtıyor. Sizler oyuna para yatırmak zorunda değilsiniz. Çok rahat bir şekilde kendinizi oyunda geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu Goblin'i öldürmek istiyorum. Elinde güzel bir gold var, ona güveniyorum ben. Evet. Şaşırdık arkadaşlar, şaşırdık. Her vurduğumuzda gold düşüyor Goblin'lerden.
8 players remaining.
Buradaki oyuncuları alalım. Şu an 7. sıradayız. Ve bayağı bir gerideyiz. 6'ya yükseldik. Oyundaki amaç süre boyunca kim daha fazla elmas kasarsa o birinci oluyor arkadaşlar. Buradan savaşalım. Hemen 6 elmasımız, 7 elmasımız oldu ve 6. sırada Olsun 7 istiyorum. Bayağı bir fazla elmas kazanmak istiyorum.
2 minutes left.
Evet. Buradan şöyle Greg karakterimizi aldık.
Greg. Fusion.
13 elmasımız oldu. Elmaslar, altınlar derken bir anda yükselebiliriz. 7. sıradayız. 15 elmasımız oldu. 16 elmasımız oldu. Şuradan yeni tarafını gösteriyor bize. 15 altın oldu.
7 players remaining.
Hemen Dynamike karakterini alalım.
Dynamike.
Hemen öldürelim buradaki canavarları, goblinleri, dostlarını alalım. 15 elmasımız oldu. Hemen buraya gelip bir tane daha El Primo alalım. El Primo'yu güçlendirdik arkadaşlar. Şu an 5. sıraya kadar çıkabildik. Evet. Elmaslarımız artıyor. Evet. Goblin'i öldürdük. Goblin'i öldürdüğümüzde aşırı derecede altın veriyor arkadaşlar. Şu an bomba yeteneğimiz açıldı. 5.
Final stretch.
sıradayız. Son aşamaya girdik oyunda. Evet. Hemen barbar kralımızı aldık.
Gem mine open. 6 players remaining.
Hemen buradan elimizdeki Goblin'i alalım.
Goblin.
Buraya bir bomba atmak istiyorum. Burayı güzel bir almamız lazım.
Barbarian King. 30 seconds left.
63 elmasımız oldu. Ama birinciyle aramızda çok ciddi bir mesafe var.
Barbarian King.
Kesebilecek miyiz bunları?
Fusion.
Bence keseriz ama kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Kaçmamaları lazım. Evet, öldürdük galiba arkadaşlar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4. sıradayız. 5. sıradayız maalesef. İlk üçte tamamlayamayacağız gibi. En son 5. sırada oyunu bitirdik. En azından ölmedik.
Finish!
72 elmas. Çok az elmas yakalamışız.
Fourth place.
4. sırada tamamladık.
Good game.
Hemen ödüllerimizi alalım. 232 elmasımız oldu. Sandığımızı al dedim.
Comet.
Bakalım ne hediye verecek bize.
Greg.
Evet, Greg karakterinin güçlendirmesi çıktı. Greg'i hemen evrim etkinleştirdim. Ve ikinci seviye oldu karakterimiz.
Evolution Classic. Greg.
Ödülleri al tıkladığımda tavuk yeni karakterimiz.
New character. Chicken.
Tavuk karakterini açtık. Hemen kitap kısmına girelim. Buradan ödüllerimizi toplayalım. Savaş modunda da yine ödüllerimizi aldık. Hemen bir tane daha maç atmak istiyorum ben. Bir tane daha maç bakalım. Şimdi hangi oyun modu gelecek? Turbo yükselmesi modu geldi. Kıvrılan yollar bölümü haritasında. Bakalım. Şu an Greg'le başlamak istiyorum. Hemen buluyorum.
Hepsinden biraz toplayalım arkadaşlar önce. Evet, buradan 20 seviyeyiz ama bu bizim için yeterli değil. Bizim neden hedefimiz daha büyük avlar. Buradan hemen aldık. Ne alalım? Greg seçelim. Bir tane Greg'imiz olsun. Evet, elmaslarımızı toplayalım arkadaşlar. Aman aman aman, elmaslarımızı düşürmeyelim. Haritada güzel bir yerde mi başladık? Yoksa herkesi aynı yerde mi başlatıyor? Ondan emin değilim arkadaşlar.
8 players remaining.
Şu an 10 elmasımız var gerçi. Evet, buradan yine Greg karakterini aldık ve Greg'i yükselttik arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane aynı karakterden yaptığımız zaman karakter yükseliyor. Evet, elmaslarımızı almaya devam edelim. Bravo, süper. 12 elmasımız oldu. Colt karakterini almak istiyorum. Uzaktan da vurmaya ihtiyacımız var. Diğerleri yakın dövüşçü çünkü. Buradan atıcıyla bir savaşımız olacak. Şu an birinci sıradayız. Bakalım ne kadar daha böyle devam edecek. Şu altın ağaçlar bayağı bir elmas veriyor ve oradan ciddi bir şekilde kasıldık biz. Evet, yine aynı şekilde oldu. 15 gold'umuz oldu. Yine Greg karakterini aldım. Çünkü Greg bayağı bir güçlü gibi geldi bana. Yanlış görmüyorsam vurduğumu yok ediyor Greg şu anda. Evet, altınımızı alalım. Buradan 20 gold yapalım. Evet, burada da gold'umuz kaldı. Ve hangi karakteri? Colt'u alalım arkadaşlar. Colt'u da bir geliştirmeye ihtiyacımız var. Buradan ağaca vurduğumuzda oradan elmaslar gelecek.
2 minutes.
Evet, ikinci sıradayız.
7 players remaining.
Şu an oyuncular da tabii bizle beraber kasıyor. Sadece kasan biz değiliz. Oyun içinde. Buradan karakterleri öldürelim. Kulübemizi alalım bu tarafta. Evet, karakteri öldürdük. İkinci sıraya kadar düştük. Bakalım bu oyunu kaçıncı bitireceğiz. 25 geldi ve El Primo karakterini aktif ettim. Evet, buradan dev goblinle bir savaşımız olacak. Oradan da elmaslarımızı aldık. İkinci sıradayız. Atıcı ile bir savaşımız olacak. Evet, yakın düşmanı gördük. Yakın düşmanı gördük. Buradan bizim ne yapmamız lazım?
6 players remaining.
Buraya gelip onları kesmemiz lazım. Elmasları almamız lazım. Evet. Savaş başladı. Savaş başladı. Savaş başladı. Bu arada bizden kaçtı tabii ki de. Dynamike karakterini aldım. Bakalım bizle savaşmak istiyorlar mı? Bizle savaşmak istiyorlar mı? Bence savaşmamalılar bizle derken ama yenildik mi? Yenildik mi?
Final stretch.
Yenilmedik derken bütün hepsini elmasları adama verdik.
5 players remaining. Busted.
57 elmas oldu bir anda. Ve maalesef
Barbarian. 6th place.
bu oyunda birinci olacağız.
Nice moves there.
Şöyle arkadaşlar.
Common. Rare.
Bu tarz daha çok videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
New character.
Ben de bu sürede daha fazla oyun oynayacağım.
Medic.
Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz.